Yeni bir video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G monitör ekran gelmiyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. L G monitörün input seçeneği üzerinden kablonuza göre bir giriş seçmeniz gerekiyor. Normalde biliyorsunuz tak çalıştır şeklinde çalışıyorlar ama siz doğru giriş noktasını seçmediyseniz L G monitör ekran gelmiyor sorunu yaşayabilirsiniz. Sorun çıkarmaması için mutlaka doğru input girişinin seçilmesi gerekiyor. L G monitörde girişi seçtikten sonra yeniden başlatma yaparak bu sorunu çözüme ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte L G monitör ekran gelmiyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.